Ara ara mahallenin dertlerini dinlerken bazen de kahveye giderim ben, biliyor musunuz?
Kahveye?
Evet, evet.
Hani şu hep erkeklerin sanki şey tekelindeymiş gibi görülen yerler.
<laughs> Evet, evet, evet. Hakimiyetinde olan kahve.
Halbuki değil mi yani herkese açık bir yer kahvehane.
Ama alışılmamış yani biraz, ama bizim...
Evet, kadınların kahvehanede oturması sanki erkeklere mahsusmuş gibi.
Evet, evet, evet.
Ama metropollerde de kahvelerde girip çay içen hanımlar gördüm.
Evet, ben de köy kahvelerine sık sık uğrarım. Çayları güzel olur.
Çok güzel, çok güzel.
Dolayısıyla ben kahveye gittiğimde kahvecimiz seslenir ocak başına. Muhtarıma çek bir orta şekerli kahve diye. Biz onu yudumlarken tatlı tatlı bir yandan da kimin eksiği var, kimin problemi var, kim ders çalışmamış veya maddi sıkıntısı var, çay paralarını ödeyememiş. Bunları değinir, bunları aktarır bana. Biliyor musunuz? O benim istihbarat kaynağım aynı zamanda.
<laughs> Çok güzel ya.
<laughs> Evet. Dolayısıyla ben de onlara çaktırmadan, isimlerini afişe etmeden gizli gizli o sorunlarını çözmeye çalışırım.
Ay ya ne kadar güzel bir şey yapıyorsunuz biliyorsunuz değil mi? Dinimizde de böyledir ya.
Evet.
Bu böyle söylenir ya hani veren eli alan el görmesin.
Aynen, aynen. Ve aynı zamanda şey de çok ilginç, yani çalıştıkça insanlar birbirine faydalı oldukça aslında karşı tarafa iyilik yaptığını zannederlerken kendilerini şifalandırıyorlar. Psikolojik olarak da rahatlamış oluyorlar.
Yani.
Dolayısıyla biz bu işe soyunduk ama hala <laughs> yani diyeceğim bir düğünün yapılacağı yeri de bulamadık maalesef.
Merak etmeyin, onlar bizde. Peki eminim siz bir muhtar olarak anladığım kadarıyla çok ilgilisiniz. Sadece Başaklar değil yani başka insanlara da büyük desteğiniz olduğundan eminim ben.
Evet ama bunu ben tek başıma yapmıyorum. Benim gizli bir silahım var.
Gizli silah?
Kadınlar ordum var. Destek grubum var yani.
Kadınlar.
Evet, evet.
Oo, gizli silahınızın adı kadınlar mı? Ne kadar kuvvetli bir silahınız varmış.
Evet, evet. Evet efendim. Bugünlerde hani
<laughs> Yapamayacağımız hiçbir şey yok biliyorsunuz değil mi? Niye bana öyle geliyor?
aynen.
Yani burada cinsiyetçilik yapmak istemiyorum yani işte kadın da erkekti falan diye ama sanki kadın kafasına koyduğunun daha çok peşinde gidiyormuş gibi. Erkek yani bir yerde hani ya böyle de söylemeyeyim de. <laughs> Ya bizim elimizden sanki bir şey kurtulmaz kolay kolay gibi geliyor.
Şimdi yapı itibariyle Allah'ın yarattığı, verdiği yetenek itibariyle erkeğin yapacağı işler farklı, kadınınki farklı. Kadın aynı zamanda anne olduğu için şefkatiyle de bir takım yaralara merhem olduğu için yapısında da hep koruyuculuk vardır.
Evet. Evet.
Annelerin derler, toparlar.
Evet.
Gelecek nesilleri de eğiten biliyorsunuz anneler yani.
Tabii, tabii.
Anneler kültürlü olursa Gelecek nesil de kültürlü oluyor.
Anneler babalar birlikte yani birlikte ama anne hani belki de toplumun gözü bu kadar alışmış hani çok daha hani çocukla yan yana daha dip dibe diye düşünüyor herhalde ama sadece yani bir tabii ki çok önemli bir insan yetiştirmekte ebeveynin önemi çok büyük, annenin de babanın da, ama ben sadece bu anlamda değil sizin söylediğiniz anlamda da kadınların çok
Tabii tabii. Daha birebir yaşıyor. Evet, evet. Evet, evet. Büyük işler yapacağına inanıyorsunuz.
güçlü olduğunu düşünüyorum.
Bu arada bizim dayanışma grubu var biliyorsunuz. Grubumuzla birlikte biz bir park yapmayı da başardık biliyor musunuz?
Park yaptınız.
Evet, evet.
Ya harikasınız vallahi.
Bizim hanımlar günlerde böyle boş boş oturuyorlardı. Boş oturdukça biliyorsunuz insanlar farklı zihinsel durumlar yaşarlar.
Körelir, doğru söylüyorsunuz yani. Psikolojisi bozuluyor insan.
Vesveselere kapılırlar falan.
Doğru söylüyorsunuz. Ne derler? İşleyen demir ışıldarmış.
Evet. Dolayısıyla ben kızlara dedim ki kızlar günlerde dedim böyle boş boş oturacağınıza, yani ben bir fabrikatörden de artmış iplikler bulmuşum.
Çalışın.
Gelin dedim bu iplikleri değerlendirelim. Bir yandan da örgü yapalım. Haki renkteki şeyle ipliklerle biz kazak ördük. Beyazlarla da altlıklar ördük. Bunları silahlı kuvvetlerine gönderdik biliyor musunuz? Daha sonrasında da baktım bizim kızlar çok hızlı gidiyorlar.
Gerçek.
Hadi dedim siz kazak örmeye devam edin. E-ticaret sitesine onlara bir de site yaptırdım. Bu siteden 3-5 kuruş gelir elde ediyorlar.
Süper.
Gerçi onlar o gelire bakarak demediler ama birlikteliğin vermiş olduğu enerjiyle güzel bir akış sağladılar.
Değil mi? Daha bir heveslenmişlerdir hani bir şeyler yaptıkları şeylerde karşılığını görünce.
Evet, evet, evet. Evet, aynen bu şekilde. Hatta Hazreti Mevlana'nın bir sözü de vardır mesela. Ne mutlu ki akan suya, ne olumsuzdur ki duran su. Bir tekne hikayesi vardır. Akan su kendi yeniler, tazeler, etrafa faydalı olur ve aslına kavuşur. Hem ruh olarak hem beden olarak da. Bunun gibi bizim kızlarda birdenbire örgü yaparken, sohbet ederken bir dertleşme durumu doğdu. Yaşlı teyzelerimiz evde boş boş duracağına, onlar da birlikte bu işlere, işe yararlılık gördükleri için de hem psikolojileri düzeldi, hem çocuklarına harçlık verebilir hale geldiler. Eşlerinin ufak tefek masraflar yüzünden para istemek durumunda kalmadılar. Kendi gelirlerini elde etmeye başladılar bu sayede.
Ay çok merak ettim sizin mahalleyi ben. Biraz mahalledeki insanlar. Ya ben onları da çok hakikaten tanımak istedim şu anda. Siz böyle anlatınca benim de çocukluk günlerim aklıma geldi. Samimidir, sıcaktır bu insanlar. Ve hani Böyle açıklığın, böyle saflığın, böyle iyi niyetin az olduğu zamanlar yaşıyoruz.
Evet. Efendim mesela bizim mahallemizde geri dönüşüme de çok önem veriyoruz, biliyor musunuz? İsrafa karşıyız.
Süper. Çok iyi.
Yani birinin eksiği diğerinin ihtiyacı olabiliyor. Fazlası diğerine ihtiyaç giderebiliyor. Örneğin, evet, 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 evet.
Ne kadar önemli. Bakın iyice tüketim toplumu olduk ya hani. Ya ben öyle görüyorum. Hani üretim az, tüketim maşallah yani.
Hı hı. Maalesef, maalesef,
Bu anlamda yaptığınız şey de müthiş bir şey yani.
maalesef. Yani dolayısıyla diyelim ki birinin koltuk takımına ihtiyacı var mahallemizde. Diğeri de sıkılmış ya da maç seyrederken bey zıplamış, koltuk kırılmış falan. Onu atıp yenisini almak istiyor.
Tamir olacak filan.
Tamir olacak. Hemen orada benim kızlar ordusu devreye giriyor. Eğer mobilyanın kumaş kısmında bir tadilat gerektiriyorsa oraya el örgüsü danteldir, bir şey örüp motifle hemen onu modernize ediyorlar.
Çok tatlısınız. Yalnız bu arada evet. Geldiler. Alev Hanım da Başak da geldiler.
Aa, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Ben şimdi onlarla birazcık sohbet edeyim.
Tabii ki.
Sizi bir şansım olsa masasına davet edeyim. İnşallah Alev Hanım ve Başak'la birlikte yanınıza geliriz, sohbet ederiz. Yalnız ben bir şey rica edeceğim.
Tabii.
Şu mahalleli yani en azından yani hani Başak'a yardım eden, birbirinize destek verdiğiniz insanları davet etsek, onları da tanısam.
Aa, tabii çok isterim hem mahalleliyle hem esnafımızla tanışmanızı. Hemen ben bir telefon edeyim de çağırayım gelsinler onlar.
Süper, süper.
Zaten sizi de çok seviyorlar, severek programınızı izliyorlar.
Gerçekten ay çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Evet, evet efendim.
O zaman sizin aracılığınızla onları da programımıza davet edelim.